Ay! Ay ya!
Gel. Lan bu nasıl bir oda?
Ya yapıyor. Ne?
Bu nasıl bir oda böyle?
Ya ne oluyor lan? Nisene uçmayı öğrenmiş. Gökleri
Siktir.
Ne oluyor?
Biz
Anneleriniz kalkarız gideriz diyorlar.
ne? Ne?
Ona göre.
Video çekiyoruz.
Bak ben annemin telefonuna bir şey aldım.
Ne aldın?
Sakin.
Ne aldın bir?
Sakin.
Geç.
Merhaba.
Aa benim de öyle telefonum var.
Aa evet Kayran şeyin de telefonu var.
Nerede?
Allah Allah öyle miymiş?
Ne? Anne.
Merhaba.
<laughs>
Mesela bakın Partici Doğan. Şimdi
Bilmiyorum.
bu da bende bu var bak.
Bu, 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 bu.
Bende bu var. Şey bu iblisleri şey iblisleri.
Mesela bak. Telefonlar çok benziyor.
Aa, evet.
Anne.
Anne biraz bakayım iblisler.
Yok hiç aynı değil.
İblis abi.
Bak tut.
Karayı çek karayı. Ya bunu
Ama
Kayra dur seni kaldıracağım. Kayra dur kaldıracağım.
Beş.
Vardı ya.
Ben sildim.
Allah!
Kitabını aldım.
Kayra bile bile çek. Bile. Kayra bile bile çek. Ay buraya çek buraya.
Kamer kameramanı bozuyor.
Bu var.
Vili Vili.
Açılsın sen de o. Kayran babası.
Atyan.
Aa Sky.
Beş bir
Dur ben. Ben alıyorum.
Beş
Çek. Merhaba.
Aa.
Sen böyle bunu gerçekten videoya çekiyor musun?
Evet.
Tış. Amma dış. Dıkkın dışkın dıkkın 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 dışkın dıkkın dıkkın dışkın.
Çık lan. Allah.
Koşuşunu. Ben de çekeceğim ama ben YouTube'dayım.
YouTube'dasın.
Hayır. Hayır.
Senin kanalın mı var?
Hayır onun kanalı ben normal bir şeyim.
Hayır No, no.
Oo, bu yatak odası şişman deli.
Şişman mı?
Çiş, çişlere.
Aman bu aynanın çık devrilmemesi gerekiyor.
Aşkın çok pardon. Don düştüm ben balkon.
Arkadaşlar bunu ka-
Aşkım çok pardon. Dur.
Çok çok çok
Şu an kamera kamerayı çekiyor. Aşkın çok pardon. Aşkım çok pardon.
<laughs> Şu anda ben kimin maceralarından çekiyorum?
Dur. Benim.
<laughs> Evet senin.
Benim.
Çok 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 çok
Sen de kimin macerasını çekiyorum arkadaşlar, yorumlara yazın.
Benim.
çok çok
Benim. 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 P K X'de herkes ekleyeceğim.
çok çok.
Gel.
Bakayım.
Sen ne aldın?
Benim videom hala aç.
Bu da yok.
Nasıl lan, ışınlandı mı bu?
Ne?
Işınlandı mı bu Nitsena?
Hayır ya, mutfakta.
Nereden biliyorsun?
Oğlum nerede bu? Ben mutfakta.
Mutfakta mutfaktaymış.
Geç bile kaldım. Ben tutundum. Ben tutundum.
Mannake.
Gel gel devam gel. Gel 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 devam gel.
Ne iki monkey? Ne iki monkey? Kayra delirdi arkadaşlar.
Ben ben benim bakmıyorum.
Kayra beni düğünde mahvetti arkadaşlar. Oha. Oha. Tamam lan. Arkadaşlar video kapanacak. Lan Kuzey şu Kayra'ya bir şey söyle.
Hayır dur. Kayra sana Mbappe getirdim.
Kayra deliriyor arkadaşlar. Ay bir dahakine. Aa, Kayra yere, yere yapışırsın işte böyle.
Ben bir tane şey aldım. Tavşan.
Oh, ne tavşanı?
Ama
Ana koyayım.
ne?
Bunu satayım. <laughs> Bunu satayım.
Sen köpek verdin. Köpek verdin.
Lan rahat durun bir. Bak video duracak şimdi.
Ben tavşanı.
Geçmedi. Geçmedi. Kapını derdi. Kapını derdi.
Sen ne yapıyorsun?
At lan şunu. At at.
Mı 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 mı.
Hayvan gibi bağırmasana Kayracı.
Bana bekle.
Hayır yok öyle bir şey.
Ya oraya ben geçeceğim.
Az önce orada ben oturuyordum.
Bu, bu mallar da G, G T A beş oynuyorlar arkadaşlar.
Ya G T A beş ile alaka bakın P K soruyor.
Bir tane.
P K ise G T A beş nasıl oluyor?
Bak yüklenmiyordu. Vurdum yüklendi. Bak.
Aa nasıl oldu? Gel gel biz birlikte oynayalım.
Sivaslı yaptım.
Ben sildim seni.
Ege sen gel gel.
Manifest. Niye?
Gel lan.
Manifest, manifest,
Gelmeyeceğim.
<laughs> Gel lan.
manifest.
Geliyorum lan.
Manifest'in yeni üyesi.
Kaya
Kayra da çekiyor.
Seni
Kayra kendini çekiyor. Kayra kendini çekiyor şu an.
Yo video çekmiyor ki şu anda.
Kim ya?
Ay.
Ana bakın. Dönme dolap, dönme dolap otuz beş.
Dur.
Söyle.
Dur.
Ne var lan?
otuz beş.
Dur.
otuz beş.
Dur.
otuz beş.
Ya ee, sonra bakarsınız ya.
Ay bakma.
Şahmat. Herkese merhaba, ben Ruhi Çenet.
Aa!
Peki Ruhi Çenet mi, Ruhi Çenet mi?
T V. Ne? Sıfır.
Böyle yere yapışırsın.
Yanlış yaptım.
Sıfır.
Ama asla göstermeyeyim.
Geliyor.
Ah.
Aşağı
Lan lan ki. Geldim lan.
Ya. Ya.
Ne ya?
Bir uzay ama uzay benim. Uzay benim. Uzay benim.
Tamam, uzay senin.
Uzay benim. Uzay abi benim.
Oo.
Çekişlerini benim haberim. Uzay benim valla. Bak göstereyim mi?
Adam hayvan sesi çıkartıyor. Sen boğa mısın?
Uzay benim abi. Uzay benim.
Abi kısa Kadıköy bağmasın Kayracı.
Abi uzay gidiyor.
Uzay benim abi. Uzay benim abi.
Yeah!
Ya.
Uzay benim. Nerede lan? Uzay benim. Uzay benim. Uzay benim.
<laughs>
Kendin nerede?
Yeah.
Bile kaldım, ben tutuldum.
Yeah. Yeah.
Abi sen G T A beşte misin, P U B G'de misin? Neredesin?
Başım. Neredesin?
Yok ben bunu ben ben ben
Ah.
Ya gelin basmayalım.
aksın.
Kaçar ben. Ben kaçar Kayra.
Ben.
Lan burası da balkonmuş.
Neredesin?
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Annem.
<laughs>
Bana bak.